Yani şöyle, korona ile alakalı tedbirler kapsamında özellikle de biz davulcu kardeşlerimizi geçen yıl 25 civarında kardeşimizi davul için vermiştik. Ama bu dönem özellikle de para toplama meselesi biliyorsunuz bakanlık genelgesiyle yasaklandı. Ama bu işin de bu adetin de devam etmesi gerekiyordu. Biz cuma, cumartesi ve pazar günleri yine bu konuda uzman, kendi işini yapan müzisyen gruplarımızdan özellikle bizim Roman mahallemizdeki bu işin üstadı olmuş isimleri bir araya getirdik. Bir ekip Mehteren takımını kurduk. Bir ekip bando takımı kurulduk. Başka bir ekip ilahi ekibi kuruldu. Yaklaşık 70 kişi Ramazan boyunca işte bu adeti yaşatabilmek için en azından bu Ramazan'daki bu korona sorununu ortadan kalkana kadar süreçte bu arkadaşlarımız destek olacaklar. Hem de adetler yaşamış olacak. Allah razı olsun hepsinden. Kaymakam Bey'e teşekkür ediyorum bu konuyla ilgili. O da bu konuda destek oldu bize. Sağ olsunlar. Çok güzel bir organizasyon oldu.
Hadi ver. Evet, başlayı çalıyorsun.